Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün işten geldik. Alçı işi yaptık. Ayhan'la daha yeni geldik. Değil mi Ayhan? Ayhan'ın motoru da dün e, Serpil Alasgil'de kalmıştı. Çalışmamış. Onu çalıştırıp geldik. Hava da çok sıcak, yandık vallahi. Ne biçim bir sıcak vardı bugün. Allah'tan binanın içi serin idi. O yüzden pek etki etmedi ama dışarı kavuruyor resmen. Komşumuz da patatesleri suluyor. Fiskeleri çalıştırmış. Maşallah. Nohutlarımız da hiç olmadan yetti vallahi. Sapsarı oldu. Hastalık geldi bu sene. Tuzunu dökmüş yağmur. Buna da şükür. Ev sahibi. Ev sahibi.
Buyurun. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kızlar kolay gelsin. Ne yaparsınız?
Sağ ol, hoş geldin.
Üf.
Hava kim gelmiş bak hele.
Üf.
<laughs>
Aman videoyla gelmiş. Ben de evde yokum.
Üf.
Serkan bir evde yok diyor. Ben de buyurun diyor.
Hoş
Hava
Üf.
geldiniz diyor şey teyzem de.
ne oldu?
Oy, hamladım.
Ah.
Yoruldu ya. Ayhan ne ördü sen yorulduğunda?
Ayhan mı? O da yoruldu.
Ee,
Salatalık yiyeyim şuradan.
o da iyice yorulmuştur. Haşlanmış şey, ne teyze haşlanmış bir de kızartılmış patates yedim.
Kızartı.
Nasıl güzel, hep sıcak su burası. Ay çok açılır burayı işte.
Oo, güzelmiş. Sen ne öğreniyorsun Elmas? Sarımsak mı çekiyorsun?
He.
Sarımsak çekiyorum.
Hmm.
Kışa hazırlık. Böyle hazır koyup kışın çiğitmesin.
Hmm.
Çok hoşuma gitti vallahi. Geçen çıkarttığında hazır cenazımı koyuverdin ya.
Ee, sen de vardın lan?
Tabakların üstüne he.
Ha, makarna yaptıydın lan o gün de hava.
Yoğurtlu makarna yaptığın gün he ben vardım. Bir de Cansu vardı bir de Cansu yenge.
Aynen, he he.
Hmm. Nasıl kokuyor ama?
Ne? Sen de mi seviyorsun sarımsak?
Biz de havayla sevdik sadece kokusunu. Yiyemedik.
Teyze bu ısıralım diyorum. Kokar diyor teyzem.
Koksun canım. Yoğurayım kokarsın.
Selamünaleyküm millet.
Aleykümselam devlet.
Aleykümselam ciğer.
Anlatın bakayım. Ne var ne yok.
Ne anlatalım?
Vallahi bir şey yok. Biz böyle havayla evdeydik.
Çok güzel günümüz geçti vallahi.
Evet.
Beklenenden daha çok güzel günümüz geçti.
İyi iyi.
Baş başa kaldık bugün.
Eniştemizi seyir tepesine götürecek. Ne zaman olduğunu bilmiyorum. Videoda, videodayken söyleyeyim de.
Serkan.
<laughs>
Serkan bir yanlış anlaşılma olmuş.
Hı hı.
Hava Demirci'deki seyir tepesinden bahsetmiyormuş.
Aksaray'da Aksaray'da Tepesi'nde.
He.
He orayı biliyorum ben, merak ediyorum diyor.
Hmm.
Gözlerine bak hele gözlerine.
Hmm.
Akşam diyor ki teyze diyor sen diyor Mustafa Seyit Tepesi'ni mi diyorsun diyor. Ben burayı gördüydüm diyor. Aksaray'dan görmedim.
Yakından burayı da görmedim de gene de orayı daha çok
Sen,
Ora, ora ben de çıkmadım.
merak ettim. Çıkmadın mı?
Serkan, yor, Serkan yorgun olmasaydı bugün giderdik. O İlker bacım orada da bir kahve içer gelirdik.
Bugün çok güzeldi.
Öyle mi?
Hmm.
İyi. Allah her gününüzü güzel eylesin.
Yakala Ayhan. Çöpe at.
Sizler ne yaptınız sevgili takipçilerimiz, iyi misiniz? Allah'ım iyilik versin hepinize. Vallahi bizler iyiyiz elhamdülillah. Havamla bugün dertleştik, konuştuk. Teyze yiyen eski günlerimizden anlattık biraz. Anılarımızı canlandırdık.
Nasıl iyi oldu be?
İyi yapmışsınız ya. Vallahi.
Niye Serkan, niye öyle?
Nasıl dedim kız? İyi yapmışsınız ya.
Ne bileyim?
Yapmışsınız teyze.
Ne diyeyim? Kötü yapmışsınız o zaman diyeyim.
Bir şey böyle iyi yapmışsınız o zaman deyince.
Sözümü geri aldım. Sözümü geri aldım. Kötü yapmışsınız. Niye konuştunuz? Hı?
Sana da yemek yapacağım hayatım. Sen dedin ya.
Yani neren ağrıyor yapacaktın?
Bu bir yirmi ağrımıyor. Bir lafımı dinle ondan sonra. Sen dedin ya kışlık yemeklerden yapmak.
He.
E, karnımı şişiriyordu.
He canım ben kışlık şimdi ya.
Menemen yapacağım. O yüzden senin gelmeni bekledim.
Ha tamam. O olur.
Evet.
Hop git ben yemem patatesmiş, fasulyeymiş.
Eğer istersen sucuk da pişirebilirim.
Onun adı ne? Nohudumuş. Hele nohuduna fasulye adam öldürüyor bu sıcakta.
Evet.
Abo.
Özlem değil ben ya. Fasulyeyi de.
Bunlar kışınki yemek.
Köpeklere verdim vallahi yemeğe de. Leyla'ya döktürdüm sabahına.
İyi yapmışsın git.
Yemeği yiyorsun çünkü.
Üf. Hop be.
Çok sıcak anne.
Sen ne diyorsun ya? Dışarı yanıyor. Allah'tan binanın
Hava görüyor musun? Nerede oldu teyze?
Hey,
içinde kalçayı oraya çektik. Ayhan o yıkanacak herhalde oğlum.
Ne o? He he Ayhan yemeğe.
Sen oraya sen aynı şey gibi döküyorsun. Davarın kığı döktüğü gibi.
İçinde kurt ne mi var? Kurt da varmış içinde daha.
Vallahi bak hadi döküyorsun da yıkanacak.
O, o bir şey olmaz ona.
Yıkadım vardı da onu Leyla dolaba mı koydu ki bir tane?
İyi hadi bak.
yo, ben üstüne döktüm.
Ha bunun üstüne mi döktün?
Siz ne yediniz ya? Makara mı yediniz?
Havisine öyle karışıkladık.
Kötü avrat kim ya bu?
Ha. İşte zaten kötü avrat.
Vallahi kötü avrat yemiyor.
Vallahi diyor abi. Niye ama? İnsanın canı yine de istiyor makarna ne?
İster canım da. Ben, hı.
Kolaya kaçtığımız için mi istiyor ki?
Yani yemek makarna he, ara ara öğün, ara sıcak.
Enişte gözün daha iyileşmemiş senin.
Baba ben arabayı yıkattıracağım bir buldum.
Hı?
<laughs> Yıkayacakları buldum arabayı.
Hı.
Annemin sözü vardı iki, iki sene.
Anneme kalırsan aman anneme demiş.
Biz yaprak saracak havayı.
Annem, annene.
İşlerimiz var. Teyze nasıl geliyor buraya? Bir sürü sarımsak oldu bak hele.
Sizin cemaat nerede?
Bizim cemaat şey dediler, gül açtılarmış. Leyla'nın düğün, şimdi nişancılarını çıkartıyorlarmış.
Ha.
Fotoğraflarını, videolarını flaşa yüklemişler de.
Yani Serkan tek bir video çıkarttırmaya sekiz milyar para istemişler.
Tek video var, o da resimde mesim yokmuş daha içinde.
Düğün nişan videosu duyuyor mu? Allah sabır versin düğün edenlerine.
Hmm.
Ana abi de o adamı görmedi mi teyze zaten yarısını çekti yarısını öbür bahçeye kaçtı. Doğru düzgün çekim de yapmadı yani.
sekiz milyar az olur. Valla o zaman çalgıcı bedava gidiyor. Bir buçuk trilyonluk malzemeyle elinde bir kamerayla bir, o şey bir saat çekiyor.
Ne yapıyormuş da ne yapmışlar?
sekiz milyarım şey.
He. sekiz milyar.
Vallahi iyi.
Kameracı olsa daha mantıklı.
Vallahi çalgıcı bedava gidiyor o zaman. Kocaman arabası, malzemesi, kendi, üç gün daha bir de.
He. Daha bir de fazla diyorlar daha bir de şey çalgıcıya da.
Vallahi süpermiş. sekiz milyar ona vereceğime sekiz daha verir kamera alırım.
Ne İlhamşım? Çıprık.
Değil mi Ayhan?
Ne baba?
sekiz diyorum ona verene kadar sekiz daha verir kamera alırım. Kendim çekerim <laughs> bilgisayarda doldururum, tamam.
sekiz milyar var mı ki işte kamera?
Yok sekiz daha veririm diyorum. on altı milyar, yirmi milyar verir kamera alırım.
He.
Gaz verme, gaz verme.
<laughs> Hmm, verdim o gazı ben.
Biraz sonra görüşürüz dostlar. Videomuza devam ederiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Almıştık.
Biz mi?
Maşallah biz bugün her işi yaptık.
Biz bir koyu turladık geldik.
İyi yapmışsınız.
Yoğurdumuz yoğurdu, yoğurt aldık geldik. Yumurtamız yoğurdu, yumurta aldık geldik. Hava sana içecek almış hediye.
Teşekkürler.
İyi bir şey de değil de.
Biber de acı değil herhalde.
Yo, sabahına biz kızarttık, acayip acıydı.
Çok güzel koktu.
Hadi bakalım.
Sana bir de hiyacacı yapayım.
Hmm.
Hı.
Bir de yanında yap.
Valla bugün sen taldın çıkartmışsın bugün bütün gün diyemedim de.
Hmm.
Hı hı diyorum teyzeme bir.
Hmm.
Ablam gel gitmişler evlerine. Telefon açtı.
Gördük ya.
Yo Serkan'a diyorum.
Ee?
Siz yemeğinizi yiyin gelin diyor.
Kime diyor?
Bize.
Biz gideceğiz.
Hmm.
Sebep?
Ben de niye gelmediniz dedim.
Sonuç ilişki. Bunların işleri böyle arkadaşlar.
Onlar buraya gelsin. Dün akşam biz oradaydık.
Dedim buradan gidilir mi? Gitmişler.
Onlar Efe'ye kıyamıyorlar var ya, Efe durmuyor değil.
Vallahi arkadaşlar ben belki yüzüm böyle asık gibi çıkıyordu. Pek yorulduk bugün biz. Bir işte görmedik ama sıcak bizi mi yordu bilmiyorum hava. Biz niye yorulduk?
Nasıl sıcak vardı ama ne?
Aynı dayak yemiş gibiyik.
Şeyin, şeyin sonunda çok şeydi, sıcaktı balkon.
Dayak yemiş gibi misin?
Şeye gidince de bir utandım Serkan.
Yürü.
Markete gittim para ödemeye. Ellerim hep sarımsak kokuyor. üç kilo sarımsak soyduk.
Ama kadın ne dedi?
Onda dedim ki kıza da vallahi dedim sarımsak kokabilir. üç kilo sarımsak soyduk. Abla diyor para kokusundan yine iyidir diyor. Sarımsağın gözünü seveyim en azından faydalıdır diyor.
<laughs>
Market çalışan kız.
Aynen.
Öyle dedi ya.
Para nasıl kokuyor ki ben merak ettim şu an.
Değişik kokar ya sen bilmiyor musun?
Ben hiç kokusunu almadım paranın.
Böyle bunalmış kağıt kokusu gibi, demir kokusu gibi gelir demirde.
Ne? Hiç fark etmedim. Koklayayım şu parayı.
Şimdi bana yine diller hazır yoğurt kullanıyorum diye. Yaz günü hazır yoğurt kullanıyorum. Kış günü de kullanıyorum açıkçası.
Evet, biz seviyoruz.
Sevmiyor benim çocuğum. İbrahim'im alıştıramadım. Bismillahirrahmanirrahim. altmış üçe düşmüş, bu da indirimdeydi.
Ben de bu yoğurdu çok severim.
Sarımsak katıyorum Serkan buna.
Soğuk suyuna yapalım.
Yapacağım, sarımsak kattın mı?
Sarımsaksız cacık mı olur ya?
Şöyle kat kat.
Hı?
Kat kat.
Yine şeylerimizi deneyelim. Hava bak. Bir yerlere koydum ya.
İyi. He.
Şu da eski bak. Biraz sonra bunun şişine bak. Donmadığına. Bunu kaç gün oldu koyalı biliyor musun?
Ben şahit oldum bile buna.
Dur hele Haviş. Buradan bir kaşık alacağız. Bak. Şş.
Tuz mu bunu dondurmayan acaba?
Buz bak.
Yok. Tuz mu?
Ha ben de buz mu anlayayım? Şöyle çok mu olur?
İşte.
Bak.
He, biz çok seviyoruz sarımsağı ailece.
Çiğ çiğ yiyesiniz var bunu.
Hava zaten böyle yiyesi vardı.
Zaten iyi bir kokalım dedim.
Bir yedirim havaya. <laughs> Biz ekmeğimiz var.
Ekmek aldınız mı? Var mı?
Biz gündüz havayla yemedik kokacak diye. Ondan sonra ne yaptık biliyor musun Serkan?
Her şeyin içine girdi.
Şey yaptık, yaprağın, yaprağın iç harcı yaptık.
Hı.
Onun içine de kattık.
Onu yediniz.
Ondan sonra havaya dedim ki hava bak hele tadına tuzlu mu tuzu iyi mi dedim. Bir topayla sarımsak yedik. <laughs> Soğuk su katacağım şimdi ben bunu. Tuz atmıyorum. Zaten sarımsak tuzlu.
Hmm.
Bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hı, bir de dolaptan soğuk su çıkarım. İbrahim! Hadi sana ya dediğimi bir yap bakın be. Havamda. Hava kış hazırlıklarına sen gelsen bari yanıma yardım.
Gelin gelin.
Nasıl doğru?
Daha böyle kalın doğradım gibi.
Yo yo. Pek küçüktü.
Hı, değmez.
Sana da geçti bu hı.
He.
<laughs> Azıcık koyu olsun.
Bu işte tamam.
Ben pek suluyu sevmiyorum ondan niyeyse.
Ben de çok koyu sevmiyorum.
Azıcık daha sulandırır mı?
Hmm.
İyi değil mi?
Yeter.
Bahçeden topladım geldim salatalığımızı.
Hı hı.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yemeklerimiz pişsin. Ondan sonra sofrada görüşürüz dostlar. Hava karardı iyice dostlar. Ben de bahçemizi suluyorum. Damlamamızın e, bidonunu üç kez doldurdum. Elmas bir de e, fasulyeye su ver dedi. Aslında buna damlama da var ama fasulye çok susuyor. O yüzden bir de yerden su verelim. Daha verimli olur inşallah. Bayağı bir bu tarafa su aktı. Şunu değiştireyim, diğer tarafa bırakayım.
Hava serinledi vallahi akşam olunca. Gündüz yakıyordu resmen. Akşam suyu iyi olur. Komşumuz da az önce de göstermiştim. Patateslerini sulama yapmış. Onunla suluyor. Ellerine sağlık. Melemeni yaptılar. Bunlar e, tokumuş bizimkiler. Herhalde hani bir ikimiz yiyeceğiz. İbrahim de gelmedi. Biz gelmeden önce bunlar karnlarını doyurmuşlar.
Biz daha yaprak sardık, biz de yaprak yiyeceğiz.
Ya yaprak yiyeceklermiş.
Bunlar çok uzun beklemişler, biz de yaprak yiyeceğiz.
Hadi Ayhan'ım, suranın başına otur oğlum. Hadi Tosun'um. Gel aşkım. Gel. Gel oğlum. Gel kuzum. <laughs>
Teyze neye yetişemedik?
Gel evladım. Kumandaya basma. Elmas'ın ve Leyla'nın eline sağlık.
Bana mı?
Leyla mı?
Havanın.
Ya yok.
Hep karıştırıyorum. Leyla, Hava, ne, Rahime.
Ben de rahmet yiyor.
He.
Hepsini karıştırıyor vallahi dostlar.
Karışsın canım sanki. İl değil ya.
Hepsi bizim.
Ellerine sağlık.
Hadi teyze.
Ay yoruldum arkadaşlar. Bidon yıkayıp geliyorum incide. Havayla döktük geldiydik şeylerin içinin şeylerini. Vallahi bu sene söz veriyorum. Bak siz de şey derseniz çok kurmayacağım. Bir ya da iki bidon. Hepsinden.
Üç kurarsın. Ha hepsinden diyorsun sen de.
Yok yok üç fazla.
Yok iki kursan yeter.
He he hepsinden iki.
İsraf olduğuna değmez vallahi.
Hmm.
Az oldu mu nasıl o zaman takdirimizi biliyor musun?
Nasıl bol sarımsaklı olmuş kız.
He tuz at tuz.
Böyle yanımıza kimse gelmesin.
<laughs>
Devirecek bizi.
Yok ya da götürsek ben sarımsak.
Oo, pul biber geldi ağzıma, yandım. Yandım ona ben.
Sen mi attın pul biberi?
Ben attım.
Hmm.
Pul biberi acı.
Ben attım.
İyi iyi.
Serkan, domates yazdan kalma domates.
Ey.
Çürümüş bizim domatesler. Ben bu hafta almadıydım kızarıyor diye.
Pazardaki mallar vallahi bir hafta bile kalmıyor.
Var mı bir şey? Belli mi? Niye hep yemedin ya? Ayhan niye yemedin?
Elinize sağlık. Doydum ben.
Ayhan'a tok mu?
Bugünkü videomuzda bu kadar dostlar. Bir dahakine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Hayır varsa getir de işte.
Yok yok.
Abone olmak ücretsizdir.
Aynen öyle.
Yine söylüyorum.
Eniştemin kanalında kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.